Oh, neredesin ya?
Aşkım.
Neredesin? Neredesin? Dostum biri aşkım diye bağırdı bana. Biri bana aşkım diye bağırdı.
Neredesin aşkım?
Nerede? Ha, gördüm. Gördüm. Oh, Gizem aşkım. Oh, özlemişim seni.
Kaan nerede?
Kayboldu. Bilmiyorum, herhalde bacağını vurup bir yere düştü. Bilmiyorum aşkım.
Ben korkuyorum.
Hayatta kalmamız lazım.
Çekelim mi?
Tamam. Yatak, yatak, yatak. Yatak lazım bize. Yatak. Gel Gizem. Yatalım. Bu evde kalalım. Gel Gizem. Yatalım dostum. Oh. Güzele benziyor. Gizem gel Gizem. Balık tutalım. Niye, ne oldu?
Ben sıkıldım. Ne yapayım?
Hadi Gizem gel.
Ben oturdum.
Hadi aşkım tamam. Kırma beni.
Tamam.
Oltanı aldın mı?
Evet.
Hadi gel.
Aa, burada değil.
Kaan'ın ardından çok alacağız.
Ben evden uyudum.
Gizem aşkım neredesin? Ne oluyor? Ne oluyor?
Boyum.
Ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Olamaz. Olamaz.
Yüzme bilmiyorum.
Olamaz. Hayır, ben biliyorum. Acil kurtarmam lazım seni dostum. Gizem, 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 dostum, dostum. Aşkım, gel kurtarıyorum seni. Tut elimi, gel. Gel Gizem. Gel aşkım. Tut elimi. Ah tamam.
Ben çok korktum, ben eve gideceğim.
Tamam. Ben senin için yemek getireyim. Sen yat uzan.
Aa, ben davul varmış ben.
Uf, Kaan nerede ya? Uf, kanka. Kaan. Özledim seni dostum ya. Seni bulursam var ya, iki tane kurban keseceğim Kaan. Seni bulursam sana süper bir ev yapacağım Kaan. Aşkım nasılsın? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Aa, telefon çalıyor.
Açma sakın. Sakın açma. Ben geliyorum.
Ay kapandı.
Ben arayayım o numarayı. Ver telefonu. Tamam. Tut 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 tut. Alo. Siz kimsiniz? Aşkım polis arıyor.
Ne olmaz ki?
Bilmiyorum, sorayım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Söyleyin çabuk. Kaan diye biri kaybolmuş. Kaan soyadı Mercan mı? Evet öyle diyor. Acil karakola gitmemiz lazım. Gerçi burada karakol ne arar aşkım?
Karakol buradan.
Merkeze gitmemiz lazım. Ama neyle gideceğiz?
Karakol buradan. Tam 1000 blok ötede. Ah no.
Olmaz.
Ah dağa takıldım daha demin.
Olmaz.
Ah. Aşkım. Köy amca biliyor mudur?
Nerede? Hemen soralım aşkım. Keşke onların çocukları gibi bizim de çocuğumuz olsa.
Ben evde uyudum.
Amca, amca, amca. Söyle bana, burada kalabilir miyiz? Aşkım bu amcanın dili yok. Nutku tutulmuş bunun. Sana biraz et getiriyorum.
Ben evde uyudum.
Tamam. Geliyorum aşkım.
Ah.
Geliyorum.
Hayır ben azıcık oturayım.
Otur sen. Yemek yiyelim. Çok güzelmiş. Ben buraya bir bakayım ne var ne yok burada.
Aa bende et var, ben et yedim.
Bu evi çok merak ettim aşkım. Kapısı nerede bu evin? Oo. Hemen bir merdiven yapalım.
Eve kilitlendim. Aşkım yardım et. Aşkım. Yardım.